Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte Shorts gelir dağılımı nasıl yapılacağını açıkladım. Gelin bunu beraber inceleyelim ve anlayalım. Her zaman söylediğim gibi eğer anlatımımın yavaşlığından sıkılırsan X ikide izleyebilirsin. YouTube Shorts'larda karşımıza dört aşamalı bir gelir dağılım modeli sunuyor bizlere. Birinci aşamada havuz sistemi olduğunu açıklıyor. Yani Shorts içerik üreticileri bulunduğu ülkelerdeki havuza gelirler toplanacak. Yani tüm Shorts içerik üreticilerinin yaptığı gelir kazanımları havuzda birikecek. Öncelikle buradan müzik şirketleri payı ayrılacak. Daha sonra da kalanlar içerik üreticiyi ödüllendirmek için kasada bekleyecek. İkinci aşamada ne oluyor peki? İçerik üretici havuzu nasıl hesaplanacak? Bu da kendi içerisinde temelde ikiye ayrılıyor ancak üç kategoride. İlk kategori müzik kullanmayan insanlar. Yani shortslarınızda hiç müzik kullanmadıysanız reklam gelirinden gelen gelir direkt tamamı havuza aktarılacak. Yani eğer sizin videonuzda herhangi bir müzik yoksa kazanılan tüm reklam geliri havuza aktarılacak. Şayet ikinci ise diyelim ki shorts'unuzda bir müzik kullandınız. O zaman da görüntülenmenin, örneğin bir milyon görüntülenmeniz var. Bunun yüzde ellisi, yarısı müzik fonu tarafına aktarılacak, yarısı da havuzun kendisine aktarılacak. Yani burada müziğin maliyetini karşılamak için yüzde elli gelir oraya gidecek. Diyelim ki üç tane müzik kullandınız. O zaman da dörtte bir oranı havuza gidecek, dörtte üç oranı müzik tarafına, yani müziğin telif haklarına gidecek. Bu ayrım yapıldıktan sonra diğer aşamaya gideceğiz. Ama bu ayrımdaki şöyle ufak bir detay var. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Diyelim ki on milyon görüntülenmeye gelmeyen aboneler, yani on milyon görüntülenmeye kadar gelen kişilerin izlenmelerinden kazanılan gelirler kesinlikle havuzun içerisine girmeyecek. Yani burada ilk aşamadaki o on milyon görüntülenmeye dolduramayan ama yine de shorts üreten içerik üreticilerinin videolarındaki pay tamamen müzik telif haklarını kapsamında kullanılacak. En azından şimdilik öyle söyleniyor. Elbette ki politikalar değişebilir. Şimdi burada kafanızın karışmaması için bir örnekle açıklamak istiyorum. Sizin bir adet shortunuz olduğunu düşünün ve bunun bir milyon görüntülenmeye sahip olduğunu. bir milyon görüntülenmede bir adet müzik kullandınız shortsunuzda. Yani müziğinizin beş yüz bin görüntülenmelik reklam geliri havuza aktarılacak. beş yüz binlik görüntülenme ise müzik telif hakları için müzik şirketlerine aktarılacak. Ancak shortsunuzda bir değil iki veya üç tane müzik kullandınız. O zaman bir milyon dörde bölünecek. dörtte bir oranını siz kendinize alacaksınız. Yani havuza aktarılacak. dörtte üç oranı müzik şirketlerine aktarılacak. Burada tamamen müziğin telif hakları için bir çalışma yapılmış. Umarım ne demek istediğimi anladın. Anlamadıysan az daha sabret. İleride daha genel bir anlatım yapacağım sana. Peki havuz sistemi söyledim. Üçüncü aşamada ne oldu? Gelir paylaşımı. Dediğim gibi ülkeler içerisinde kendilerinin havuzları olacak. Elbette ki yurt dışındaki diğer havuzlarla etkileşim içinde olacağız. Ancak her ülkenin kendine ait bir havuzu bulunacak. Bu havuz nasıl olacak? Para kazanması onaylanmış, yani on milyon görüntülenmeye geçmiş ya da dört bin saat bin aboneye geçmiş kişilerin sözleşmeleri kabul ettikten sonraki tüm gösterilen shortsları bir havuza toplanacak. Buradan sizlere gelir pay dağılımı yapılabilmesi için havuzdaki varlığınızın oranı hesaplanacak. Örneğin siz havuzda yüzde beşlik bir kısma tekabül ediyorsanız görüntülenmede size yüzde beşlik oranında bir ödeme yapılacak. Evet, şimdi son aşama ise gelir paylaşım aşaması. Siz havuzdan yüzde beşlik gelirinizi aldıktan sonrasında ise YouTube Shorts'un açıkladığı yüzde kırk beş oranında kazanmayı size dağıtacak. Yani havuzdan aldığınız yüzde beşin de yüzde kırk beşini alacaksınız. Bibisinin bibisinin bibisi olduğu gibi kafanız karıştı gibi. Şimdi gelin bunu sayısal olarak açıklayalım. Şimdi para kazanan içerik üretici, özellikle bakın para kazanan diyorum. Çünkü on milyon görüntülenmeye ulaşmamış olan içerik üreticilerin zaten gelirleri direkt müzik şirketlerindeki telif haklarına ayrılacak. Yani havuza hiç girmiyor. Para kazanan herkesin shortslarının bir havuzda toplandığını düşünüyoruz. Ve havuzda sizin de bir videonuz var ve videonuzda bir adet shorts müziği içeriyor. Türkiye'deki tüm shortsların, yani para kazanan tüm shortsların havuzdaki varlığı yüz milyon görüntülenme olsun. Ve reklam gelirlerinden de yüz bin T L kazanmış olalım. Shorts akışına atılan videoların yüzde yirmisinin bir adet müzik kullandığını varsayalım. yüz bin T L içerisinden shortslarda müzik kullananın reklam gelirinin etkisini çıkarmamız gerekiyor. yüzde yirminin yüz milyondaki etkisi on bin T L oluyor. Yani yüz bin T L'nin on bin T L'si müzik şirketlerine direkt aktarılıyor. Havuzun içerisinde doksan bin T L gibi bir para kaldı. Şimdi sizin de shorts videonuz, bir müzik içeren videonuz şu anda diyelim ki bir milyon görüntülenmeye sahip. Yani yüz milyonluk havuzda bir milyon görüntülenme size ait. Bu da sizin yüzde bir oranında pay alacağınızı gösterir. Yani siz bu havuzdan dokuz yüz T L gibi bir pay almış oluyorsunuz. Ama dikkat edin, bu havuzdan aldığınız paydır. Ardından shortsların bize vaat ettiği yüzde kırk beşi keseriz. Yani yüzde birlik aldığımız havuzdan dokuz yüz T L'yi yüzde kırk beşini alıyoruz. Bu da bize verilecek olan tutar olarak geçiyor. Yani bu da dört yüz beş T L oluyor. Şimdi yani bu durumda sizin bir milyon görüntülenmeden dört yüz beş T L kazanmış oluyorsunuz. Dikkat, bu hesaba göre ama sakın şu anda bu kadar kazandı az demeyin. Bu hesaba göre dört yüz beş T L kazanmış oluyorsunuz. Ama bunun içerisinde, yani dört yüz beş T L'nin içerisine ekstradan bir müzik kullanım geliri düşmeyecek. Çünkü neden? Biz bunu ilk aşamada müziğe aktaracak taraftan kesmiştik parayı. Yani sizin kırk beşiniz kesinlikle dokunulmayacak. Bunun dışında iki konu daha var. Birincisi remixler. Bildiğiniz gibi remixler başka bir kanalın videosunu kendi kanalınızda iki video şeklinde yayınlayabildiğimiz durumlardı. Elbette ki buradan da siz de bir pay alacaksınız. Diğer ikinci konu ise YouTube Premium.
YouTube Premium'da kendine ait bir havuzu olacak. Ee, biraz daha kafanız karışmış olabilir. Bu da diyelim ki Shorts'larda bir milyon izlenme e, YouTube Premium tarafından geldi. YouTube Premium'dan kazanılan gelir, örnek veriyorum yüz T L. Yani yüz T L'nin yüzde kırk beşi içerik üreticilerine aktarılacak. Bu da size payınıza ne kadar düşerse. Şimdi sürekli olarak havuz kavramından bahsettik. Havuzun büyüklüğü gözünüze tam olarak kestirememiş olabilirsiniz. Şu anda sizlere dört kanal örnek vermek istiyorum. Bilindik kanalların siz havuzun ne kadar büyük olduğunu görebilmeniz için. Şimdi sizlere havuzun büyüklüğünü biraz daha gözünüze canlandırmanızı istiyorum. Bunlardan birincisi Ne Oluyor Ya kanalı. Ne Oluyor Ya kanalının on iki adet shorts'una baktığımızda kırk kırk bir milyon gibi bir izlenmeye sahip olduğunu görebilirsiniz. İkinci bir kanalımız yemek kategorisinden Emir Elidemir. Bu son dönemlerde yüksek bir trende sahip bir kanal. Bunun da ortalama izlenmesi kırk altı milyon gibi civarda. Sizi diğer bir kategoriye götürüyorum. Farklı bir içerik. Bu da Nursema. Nursema'nın kategorisinde ise şu anda short içerisinden on iki adet videoda elli elli bir milyon arasında bir görüntülenmeye sahip. Sizi daha farklı, daha böyle aşina olduğumuz bir kanala götürüyorum. Karışık kanala götürüyorum. Burada da ortalama elli yedi milyon gibi bir izlenmeye sahip olduğunu görebiliriz. Yani şu anda sadece dört kanalın bile toplamı iki yüz milyon civarında. Siz de ne kadar ünlü kişileri bir hesap ederseniz bunu havuzun oldukça Türkiye bazında büyük olduğunu görebilirsiniz. Ben zaten diğer videomda demiştim ki sizlere birçok kanal bir Şubat'ı bekliyor. Hatta bunlar için M C A şirketleri şimdiden yatırımını yapmış, stok videolarını hazırlamıştı. Yani havuzu daha da çok şişirecekler şu anda. Havuzun şişmesi demek reklam gelirinin düşmesi demek. Yani çünkü pastada gelecek kadar reklamın bulunmaması. Şu anda tahmini rakamlar bir önceki yaptığımızdan aynı değil. Çünkü havuzun büyüklüğüne baktığımızda ortalama bir milyon görüntülenmeye sahip bir videonun yüz ile iki yüz T L arasında kazanacağını görüyoruz. Yani bu müzik kullanımından sebep. Adil mi? Ne adil ne adil değil diyebilirim. Ancak burada şu anki politika bu yönde. Daha fazla gelişme olduğunda size aktaracağım. Burada unutmamanız gereken şey şu. Buradaki paylardan sadece sadece reklam geliri etkileniyor arkadaşlar. YouTube içerisinde yeni getirdiği bağış, alışveriş, e, efendime söyleyeyim süper etiket, süper teşekkür, abonelik sistemi, bundan gelen gelirler sizlere aittir. Bunlar bu, bu konuya, yani havuzun içerisine dahil edilmiyor. Ancak reklam gelirleri az önce anlattığım gibi paylara bölünüyor. Eğer sen de bu tarz içerikleri takip etmek, gündemde kalmak istiyorsan kanalıma abone olup bana destek olabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.